Allah bizi içimizdekilerden muhafaza eylesin. Allah bu devlete İslam ahkamını, İslam ahkamıyla yaşamayı, İslam ahkamıyla yaşatılmayı, tezyin olmayı bize nasip eylesin. Çok yakında. Hayır, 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 hayır. Hayır, sakin. Ben seni anlıyorum. Ben senden ateşliyim. Şimdi buradan çıkıp Kudüs'e gidebilirim ben. Şimdi bakın. Dur. Şimdi bu tekbirler tabii çok güzel. Duygularımız büyük. İçimiz, lan benim duygumu anlayamazsınız. Kudüs'ü planlıyorum yakın tarihte. Bir adım sonra Vatikan'da gözüm benim. Şimdi ben seni de anlıyorum ama burası ilim meclisi ya. İlim meclisi. E, bak adama kızdım burada dırdır yapıyor diye. Kızdım. Şimdi bunlara da kızacağım da işleri biliyorum işlerini de ondan ses etmiyorum. Bunlar da bizden ama fırça atacağım sonra arabada. Şimdi bu edep yeri burası, cami, ilim meclisi. Sessiz sakin olmakta, kendimizi kontrol etmekte fayda var. Bir de belki aramıza biri karışır. Bundan nasıl olsa tekbir getirmeyi seviyor. Dur şuradan kalkayım bir ortalığı bir karıştırayım diyebilir mi? Dememişler mi vaktinde? Ben az önce ne anlatıyorum size? Ne anlatıyorum size? Aramızda bizdenmiş gibi görünüp de bizi anladım demek istediğimi. Böyle biri karışırsa bizim içimize, biz buraya niye geldik? Allah rızası için geldik, değil mi? O yüzden duygularımıza hakim olacağız. Bu duygularımızı nereye saklıyoruz? Büyük fetihlere saklıyoruz. Bakın ben size hamaset anlatmıyorum. Çok büyük fetihler var önümüzde. Birini gördük Ayasofya. Şimdi Kudüs, Mekke, Medine. Oralar da işgal altında. Oraları da alacağız. En sonu bu iş Vatikan'a gidecek. Müslümanlar güçleniyor. Şu an size anlatılanların çoğu şişirme. Müslüman ülkeler güçleniyor. Kafir ülkeler çöküşe geçtiler. İnanın bu lafıma. İslam galip gelecek ve anlattığım her şeyi yaşayacaksınız. Ben belki bir gün ölüp gideceğim. Belki Kudüs'ün fethini göremeyeceğim. Görürsek gideceğiz hep beraber. İşte o zaman tekbirlerle gideceğiz. Nasıl Ayasofya'ya tekbirlerle girdik? O sokakları ben o gün oradaydım. Fetih günü gibiydi. Fetih günü gibiydi. Allah bize o günü nasip etsin. Eğer orada olmazsak, eğer orada olmazsak ruhumuzu Allah müsaade etsin de o fetihlerde olalım. Ama o günler gelecek. Bakarsın bir gün videoyu görürsün. Videoyu görürsün. Ha bu herif söylemiş vaktinde dersin. Çünkü ben hadis-i şeriflerden söylüyorum. İslam galip gelecek. Duygumuzu, aşkımızı, ateşimizi İslam yolunda